O arabam hiç yok. T-Rex. T-Rex uyansana. Karşıya o da benim. Yok canım. Ben bineceğim ona. Aa, bay bay. Kumandayı verseydin. İstek dışını istemezsin herhalde. Bistek dışını isterim. O zaman bistek sölümü istemem, hayır. Aa, aa, aa. Lan T-Rex kendini yapıyor. Tavuk. Yemek istiyorum. Lan kaç. Bisteks. Bisteks yemeği. Oh. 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 Öyle bir isim yoktu kardeşim. Açı. Bu sefer al bakalım. Aa! Beni mi çekiyorsun?
Mecburen.
Neden?
Oyuncakları yukarıda tutuyorsun çünkü.
Arkadaşlar konuşturabiliyorum. Arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Kanala da abone olun. Zil butonunu da açın. Dışarıda 24 saat durmamı istiyorsanız. Sizi çok seviyorum. Oh. Aa, ben bineceğim ona. Oy. O. Arkadaşlar bay bay. Kapat.